Okay. Okay. We are now live. Yes. Merhabalar herkese. Okay, bir dakika. Önce çabucak bir şey kapamam lazım. <laughs> Done. Mı? Done. Okay. Evet, herkese e, merhabalar. sekiz Mart Dünya e, Kadınlar Gününüz kutlu olsun. E, şimdi e, tabii ki ile böyle özel bir günde e, He for She'nin hesabını e, ele geçirmek zorundaydım. E, He for She Türkiye e, ve çok saygı duyduğum, e, aynı zamanda e, aşırı aşırı başarılı bulduğum e, hem bir meslektaşımı hem e, bir insan olarak e, bayıldığım Demet Evgar'la konuşacağız. O yüzden ondan önce e, çabucak bir e, He for She ile alakalı bir sizinle konuşmak istedim. Şimdi e, bilen biliyor, bilmeyen bilmiyor ama He for She'de bizim en önem verdiğimiz şey e, bu He for She hareketinde erkekleri e, bu cinsiyet eşitsizliği e, mücadelesinde dahil etmek. E, çünkü erkekler bu mücadeleye dahil olmazsa o zaman gerçekten e, bunu sağlayamayacağız ve e, hepinizin e, ve hepimizin bildiği gibi bu e, dünya çapında büyük bir sorun. Şimdi hazır mıyız? Çünkü Demet şu an bize katılacak. Pardon. There we go. Ne haber?
İyiyim. Sen nasılsın?
İyi, çok iyiyim. Çok teşekkür ederim. Ee, sekiz Mart'ın kutlu olsun.
Teşekkür ederim. Senin de.
Çok teşekkür ederim. Çok çok teşekkür ederim. Ee, başka mevzulara daha sonra gireceğiz yani çünkü heyecanla hemen şeyleri girmek istiyorum ama öncelikle seni tebrik etmek istiyorum.
Evet,
Ee, U N I, U N Women ailemize e, hoş geldin.
teşekkür ederim.
Gerçekten çok şanslıyız. İnanılmaz bir e, lansman oldu dün. Nasıl hissediyorsun?
<laughs> Güzel. Ee, eh, çok iyi hissediyorum. Çok teşekkürler. Bu davet için de çok teşekkürler. Ee, aranızda olduğum için e, çok mutluyum. Çok e, gurur doluyum. Çok güzel mesajlar alıyorum. Ee, elle tutulur, gözle görülür bir şeyler e, daha da yaptığımızda, hmm, hakkını verdiğimizde daha da mutlu olacağım. Yani bu zamana kadar hep sorumluluğunu hissettiğim bir mevzu Kerem bu ama çok iyi bir ekiple çalışıyorum. Sen de Aralık'tan beri zaten
Olağanüstü.
e, çok iyi tanıyorsun. O yüzden hani e, daha umutlu olmaya başladım açıkçası.
Aha.
E, Kendimi hiç yalnız hissetmiyorum. E, sorumluluklar muhteşem şekilde e, belirlenmiş ve bölüştürülmüş durumda. E, o yüzden vallahi heyecan, çok heyecan verici. Bir milat benim hayatım için bunu bunu hissediyorum. Gerçekten öyle.
Ve bence yani zaten önümde notlar var. Akış, akış, Kerem, akışa şey, akışa uymayacağım. Çünkü videodan bahsetmek istiyorum. Çok cool bir video. Yani bak gerçekten ama yani çok ciddi olacağım. Yani ilk başta yani o videoyu izliyorsun, okey diyorsun yani vay Demet, okey cool, uh, spray paint falan filan.
Eyvallah.
Sonra yani çok dürüst olacağım seninle. Yani sen konuşmaya başladığında um, yani tüylerim diken diken oldu. Çünkü yani yaşadığımız mevzu ve daha yani daha ziyade bunu yani ölmek istemiyorum demek, yani yani şimdi erkekler olarak biz öncelikli varlığız bu dünyada, bu ataerkil sistemde.
Evet. Evet.
O yüzden biz bunları çok düşünmüyoruz ama harbiden yani mesele oralara kadar gidiyor ya, sizin bunu düşünmek zorunda kalmanız, buna göre karar vermek zorunda kalmanız.
Evet. Evet.
Um, çok çarpıcı, çok olağanüstü video yaptınız. Çok tebrik ederim.
Çok sağ ol.
Yani gerçekten um,
Çok, çok uzun zamandan beri yapmak istediğim bir şeydi. Ee, ve U N Women'la da e, girişimize hoş geldin, hoş bulduk meselemizi bu videoyla yaptığım için ben de çok mutluyum.
evet.
Ben de inan yani hani hep böyle bir şey yapmak istemek evet ama onun içinde var olurken, o, o sözleri söylerken yine bambaşka yerlere gidiyorsun. Çünkü bu, bu şaka değil, bu, bu gerçek.
Hmm. Aynen.
<laughs>
Yeah, maalesef.
Bu şiddet gerçek bir şiddet. Hmm, maalesef ki ve e, ipin ucunda olabiliyor herhangi biri, herhangi bir yakının, kendin olabiliyor yani.
Hı hı, hı hı. Hı hı.
Evet.
Yok kesinlikle. Um, peki Demet şey soracağım sana. Um, yani şimdi ekipten bahsettin. Gerçekten çok şanslıyız. Uh, ve ben de senin gibi yani um, bu olağanüstü ekiple çalışmaya başlarken bayağı yani evet yani yani dediğin gibi bir insana umut geliyor. Ee, ve en güzeli e, daha fazla bir şey yapmak istiyorsun. Ee, zamanı daha fazla ayırmak istiyorsun.
Aynen öyle.
Ve bu tarz şeyler gerçekten çok tatlı. Peki um, yani şimdi biz e, He for She olarak e, tamamen yani bizim esas hedefimiz burada yani erkekleri bu olaya nasıl dahil edeceğiz?
Hı hı.
Ben şeyi merak ediyorum yani e, yani tabii bin, yani siz neler ne yani aklında ne ne şeyler var, nasıl şeyler yapmak istiyorsun? Bunları çok merak ediyorum.
Yani benim aslında temel olarak e, değiştirmek istediğim, yani bir şey olsa ve bir anda hani değişse ne olur dediğin şey e, eşitsizliğin ve ayrımcılığın ta kendisi elbette ki.
Yeah.
E, ama bunu nasıl yapabiliriz? Yani değiştirmek istediğimiz şey aslında çok ortak, çok yeni bir şey söylemiyor olacağız. E, ama çünkü bu yüzyıllardır e, devam eden bir mücadele.
Yeah.
E, ve elbette ki e, bu yüzyıllardır kazanılan bir sürü e, hak var. Ve bu uğurda mücadele eden, e, canını, varını, yoğunu veren e, herkese buradan selam etmek istiyorum. Yüzlerce yıl öncesindeki ruhlara da.
Evet.
E, ama e, maalesef ki hala bir eşitlikten e, söz etmek e, mümkün değil. E, Fakat bizi, beni heyecanlandıran şey ve en önemli şey bence de bu yola devam ediyor olmak. Ee, burada hani nasıl hissettin dedin ya kendini. Bir kere görünür olduğunu hissetmek. Kendimi bildim bileli bu mücadelenin içinde e, var ediyorum kendimi. Çünkü ben çok e, eşitlikçi bir ailenin içinde büyüdüğümden bu soruna çok çabuk aydım.
Hı hı, hı hı,
Çünkü benim için normal değildi bu sorunun.
hı. Yes. Yani işte evet çok doğru bir şey söyledin.
Çünkü ve burada işte en önemli sorunlardan bir tanesi e, özellikle toplumsal cinsiyet eşitsizliğinde de e, farkında olmuyor hangi şiddetin içinde olduğunun. E, çünkü zannediliyor ki sadece fiziksel şiddet e, var. Hmm, bu, bu, bu çok başka bir farkındalık. Bunu çok ufak yaşlardan beri e, fark ettiğim için e, zaten bu mücadelenin içinde. Şimdi hep taşları ona göre koydum, koydum. Sonra meslek hayatımda ailemin içinde e, hiç karşılaşmadığım e, o eşitsizliği başka yerlerde gördüğümde kişi bireysel olarak ses çıkartmaya çalış şey yaptım.
Tabii.
Çünkü ruhumdan ve e, o potansiyelin potansiyelini kullanmanın ne demek olduğunu e, hayatımda yaşadığım e, için e, kullanmayanı da çabuk e, ayırt edebiliyorsun.
Hı hı, hı hı.
E, ve e,
Ya bir de
Burada görünür olmak işte. Burada beni iyi hissettiren şey, wow, ben evet bilinçli seçimler yaptım.
hı hı.
Özel hayatımda da profesyonel hayatımda da ve bunun bu şekilde görünür oluyor olması işte bu muhteşem bir his.
Evet.
Ben bunu ulaşabildiğim tüm kadınlara e, hissettirmek istiyorum.
Hı hı.
Çünkü o kadın nasıl bir şiddetin içinde maruz kaldığının farkında değil, kendi potansiyelinin farkında değil, e, nasıl bir hapishanenin içine kendini tıktığının farkında değil.
Hı
E, e, böylelikle elle dokunur hayatta, hem e, sosyal hayatta hem siyasetin içinde e, aktif bir şekilde e, var olamayınca da maalesef dünya böyle bir yer oluyor. E, yani burada tabii en şey yaptığım konu bu sorumluluklar, sorumlulukların tekrar gözden geçirilmesi gerekiyor. Benim hep altını çizmek istediğim şey bu olacak sanırım. Yani dolaylı yoldan ya da doğrudan ayrımcılık ve şiddet, çünkü bu toplumun bize dayattığı bu e, rollerin, sorumlulukların tırnak içinde e, buradan besleniyor.
hı.
E, şimdi nedir mesela, yani yani elle tutulur bir şeyler söyleyeceğimizde hem kadınlar için bunun biraz daha fark edilir e, kılmak kendi potansiyellerini de. E, erkeklere de vallahi erkek yani hayata dair birçok sorumluluktan kendilerini men ettiklerini düşünüyorum aslında.
Ya.
E, bu çünkü neden men etmek diyeceğim.
Hı.
Mesela hep söylenilen bir şey işte bir kadının e, anne olması, bir bebek bakımı ile ilgili e, atıyorum.
Evet.
Ondan somut bir şeyden konuşacak olursak.
Tabii.
E, şimdi bebekle annenin arasında inanılmaz bir aşk var ve bir e, oksitosin hormonu denen şey salgılanıyor. Ve bu oksitosin, yani hep yaşayanların anlattıkları muazzam bir şey.
Hı hı.
Oksitosin hormonu da halk arasında aşk hormonu diye biliniyor. Yani muazzam, böyle bir şey olamaz diyor ki yani olduğunu yaşanması gerekiyor ve sadece şimdi yapılan araştırmalar gösteriyor ki bu sadece doğuran kadına ait e, salgılanan bir hormon değil.
Yaşanılması gereken bir şey.
E, bir bebeği, bebekle olan ilişkinde kadının, şimdi kadın diyeceğim çünkü erkeğin de bunu hormonu salgılaması için aslında e, biyolojik annesi de olması gerekmiyor. Bu tamamen ilgilenmek ve onunla vakit geçirmekle ilgili bir süreç.
Vay be. Yeah.
Bu insana dair bir hormon aslında. Ve yapılan araştırmalarda görülüyor ki eşit derecede ve bebekle ilgilenen bütün babalarda aynı derecede Oksitosin hormonu salgılanıyor.
Hı hı.
Şimdi bu hormonu salgılatmadan e, aşkı tanımayan insan zaten nefret eder ve savaşmak ister. Çünkü bunun için, çünkü bunun için dünyaya geldik.
Dünyamız, dünyamız.
Yani erkeklerin, çünkü evet bil, bil, evet çünkü bilmedi.
Ama işte nasıl bir dünyada yaşıyoruz? Exactly. Yani çok güzel, çok <laughs> çok güzel bir yere bağladın.
Evet çünkü kend, yani kendini mahrum ettiği yer aslında.
Bayıldım. Tabii, tabii.
Yani kadın, erkeğin de sorumluluğu yerinden değil. Hayır, bu duyguyu yaşamaktan kendini mahrum ediyorsun. Halbuki hayata geliş amacın zaten aşkı tatmak.
Ama bak o kadar güzel bir yere değindin ki çünkü olay aslında şu. Bu durum, bu eşitsizlik sadece kadınları etkilemiyor.
Hayır, elbette.
E işte yani ım, <clears throat> yok yok çok çok haklısın.
Yani daha adil, daha adil bir düzen için daha huzurlu denemeye, yani bir kere deneyin ve efendim?
Im, baskı altında yaşıyoruz. Bak hepimiz baskı altında. E, yani hepimiz baskı altında yaşadığımız için işte erkek böyle olmalı, kadın böyle olmalı. Hiç kimse baskı altında e, herhangi bir şeye dair iyi bir bir, bir şey çıkamaz. Yani potansiyelinde bir şey çıkamaz diye.
Ama mümkün değil. Yani kadın erkek olmanın ötesinde zaten potansiyel, potansiyeli olan e, varlıklarız. Yani kadının erkeğin erkek olmasıyla ilgili bir e, dert yok ki. Ama neden atıyorum işte hashtagimiz o yüzden de çok seviyorum yani. İstiyorum ki böyle zamanında her yerde Nuri Alço diye böyle bütün dağlarda görürdük ya. Hashtag e, ben kadınım.
<laughs> Ben kadınım.
Çünkü hep böyle bir imtinayla yaklaşılıyor. Bir işte ben bayanım. E, reklamı da
Hayır bak. Müthiş.
yani orada çünkü kelimelere bile bir negatif bir anlam yüklememeye çalışılıyor sürekli.
Ben mesela şimdi ben yurt dışından geldim.
Evet.
Tamam mı? Yani bundan on bir sene önce ve o yani an, yani yani bayan, kadın, hanımefendi yani bir sürü ama şu şunu net algıladım. Ben bir kadına kadın desem ayıp. İlk, yani bu böyle algılandı.
Evet. Evet öyle.
Kadına kadın, hanımefendi dersin, bayan dersin. Ama sonra kadınlardan gelen tepki e, ben kadınım. Yani kadın diyebiliriz ve çok doğru. Yani kadın ayıp bir şey değil ama nedense işte yani e, sistematik olarak şey yapıyoruz. E,
Neyse bunlar yani tabii ki yani şey gibi yani herkesin hikayesini paylaşması, herkesin hikaye, yani ne, herkesin hikayesi bir puzzle'ın parçası gibi. Bu zamana kadar yüzlerce yıl önce ufak ufak o puzzle birleştirmeye başlamış.
evet.
E, ve o biz ömrümüzü yettiğince e, o puzzle'ları bir yere koyacağız ve sonunda bir resim çıkacak yani neyse ne.
Hı hı.
E, ama Tabii bir de değiştirim, yani üzerine çalışmak istediğim <laughs> mevzulardan bir tanesi takıldığım.
Ve aktif olacağız. Yani ilk başta dediğin gibi aktif olmak, yani aktif olmak zorundayız.
Evet.
Ee,
Evet ve bunları dile getiriyor olmak bir de aynı zamanda.
yok kesinlikle.
Yani bir de medyanın dili çok önemli.
Hı.
Ee, şimdi bu bir kere şunu kabul edelim ki e, kadına yönelik şiddet bir erkek şiddeti. Dolaylı yoldan ya da e, doğrudan bunun öznesi e, erkek, çünkü e, cinayetlerin faillerinin yüzde doksan beşinden fazlası erkek.
Yani erkek.
Bu da bizi gösteriyor ki o. O yüzden zaten kadınların erkeklerin bu mücadelede bir arada olabiliyor olması çok mühim. Yani feminist erkekler e, yaratmak benim <laughs> niyetim.
Hı hı.
Bu, bu çok um, mühim. Yani benim tanıdığım, hayatımda ilk tanıdığım feminist babamdı çünkü. Ee, şimdi burada medyanın dili bir cinayetle karşı karşıya kalındığında atılan manşet aşk cinayeti gibi romantik bir hale geliyor.
Evet. Hı hı.
Çünkü e, aşktan cinayet işlenmez. Yine e, oksitosin hormonuna geri geliyorum ben. Aşkı gerçekten bilen öyle bir cinayet işlenmez.
<laughs> Öyle bir şey yapmaz.
E, evet ama bilmiyorum yani bebekle ilgilenecek.
Yo, yeah.
<laughs> Kendi için. Ya da işte erkek arkadaşının evinde kalan kadın ölü bulundu. Yani hani evinden çıkmazsan ölmezsin gibi. Bunlar tabii ki hep subliminal ve bu, bu, bu dillerin bu dillerin değişmesi.
Ya diyor, diyor dediğin ve yani şimdi e, bu yani global bir sorun ya. Ee, yani şimdi hem medya ama aynı zamanda e, televizyonda izlediğimiz bir takım şeyler, e, anlatmıyorum yani, ya eminim seninle benim de okuduğumuz bir takım senaryolar şey böyle hmm,
E tabii elbette. Evet, evet. Evet. Bu taş devrinden beri gelen bir sorun.
ya, yani um, güzel ama e, şey yani gerçekten e, yani U N Women'a dahil olman, e, elçisi olman, e, it's yani olağanüstü o, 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 yani çok çok müthiş şeyler yapacağız, harika şeyler yapacağız.
<laughs> Biraz e... <laughs> Bence çok güzel şeyler yapıyor olacağız beraber. Gerçekten inanıyorum.
Um, güzel olacak.
Yani buradaki o değişiyorum, farkındayım, değişiyorum ve değiştiriyorum. Farkında olmak öyle bir mevzu ki bir şey fark ettiysen artık oradan geriye dönüş yok.
Hı
Her şeyin başladığı yer. Ee, tabii insanlar kutulardan kutulara geçerken onlar o kadar kolay olmaz.
hı.
Ben bunun çok farkındayım. Ee, kutu değiştirmek, çünkü o konforlu alanından bazen vazgeçmek demek oluyor.
Hı hı.
Ee, ama bir şey değiştirmek istiyorsak kendimiz de değişmek zorundayız.
Ee, bunlar birbirini tamamlayan zincirler. Fark ettikten sonraki bir sonraki adam adım gerçekten kendini değiştirmekle ilgili ve ancak o zaman değiştiriyor olabiliyorsun. Ee, ve yine görünür olma mevzuna geliyor. Ee, hayatta, aktif hayatta görünür olmak.
Hı. Tabii.
Çünkü yani şunu diyebilirim gerçekten en özünde ve sonunda onunla başladık. Tekrar onu ifade edeyim. Ben yaşamak istiyorum ya. Ya biricik hayatım var ve bunu tüm potansiyelimi kullanarak tecrübe etmek istiyorum.
İstediğin gibi. Evet. Evet.
Tecrübe etmek istiyorum. Bu kadar. Ve bu benim hakkım.
Hı.
Ee, yani bu yüzyıldaysam ve hala bu mücadeleler devam ediyorsa e, evet ben varım. Ben varım. Buradayım yani.
Müthiş.
<laughs>
Müthişsin. Harika.
Sen
Um, yo müthiş. Çok güzel. Valla e, çok teşekkür ederim.
Ben de çok teşekkür ediyorum.
E,
Buradaki herkese.
zaten birbirimizi sık sık göreceğiz ve evet, e, buna katılan herkese de çok teşekkür ederiz. Hepinizi çok öpüyoruz. E, herkesin sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun. Hepinizi çok öpüyoruz.
Olsun.
Bye bye.
Bye bye. Görüşürüz.
Bye.
Bye.